Her şey yolunda olsa bile kötü bir şey olacakmış gibi hissettin mi hiç? Anksiyete görünmeyen ama hissedilen bir baskıdır. Kalbin hızlı atar, nefesin daralır, ellerin titrer. Ama dışarıdan bakan biri hiçbir şey görmez. Anksiyete zihninde senaryolar yazan bir iç sestir. Gerçekleşmemiş olaylardan korkarsın. Bir mesaj geç cevaplanınca terk edilmekten endişe edersin. Bir sunum öncesi rezil olacağını düşünürsün. Bir hata yaptığında herkesin seni yargıladığına inanırsın. Ve en kötüsü kendine kızarsın. Neden böyleyim? Ama bil ki anksiyete bir zayıflık değil. Vücudunun tehlike zannettiği şeylere karşı verdiği bir savunmadır. Yani aslında seni korumaya çalışır. Ama bazen abartır. Anksiyete ile yaşamak mümkündür. Destekle, anlayışla, zamanla. Ve unutma, yalnız değilsin. Yardım istemek güçsüzlük değil, cesarettir.